Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf matematik kazanım kavrama testi on, konumuz üçgenler ve dörtgenler. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu sorular var. Bunların konu anlatımlarını yapmıştık. Soru çözümlerini yapmamıştık. Şimdi hep beraber soru çözümlerine de bakalım. <clears throat> Birinci soruda K L M N paralel kenarında K L M açısı yetmiş derece olduğuna göre L M N açısı kaç derecedir? L M N yani şuradaki açıyı bizden istemiş. Şimdi paralel kenarda olayımız şuydu. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Yani yetmişin karşısında ne açısı var? yetmiş derece ve ardışık açıların ölçüleri toplamı da yüz seksen dereceydi. Yani ikisini topladığınız zaman yüz seksen olacak. O zaman yüz seksenden yetmişi çıkarttığınız zaman istenilen M açısına yüz on derece kalacaktır. Evet. İkinci soruyla devam ettirelim. A B C D paralel kenarında B K A açısı altmış iki derece ve C D A açısı elli beş derece verilmiş olduğuna göre K A B açısı, K A B yani şuradaki açıyı bizden istiyor. Şimdi paralel kenardan gideceğiz. Paralel kenarda olayımız şu. Karşıt açılar birbirine eşit. Burası elli beş derece ise karşısındaki B açısı elli beş derece olacak. Şimdi içeride bir A B K üçgeni çıktı. Üçgenin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksen olacaktı. O zaman verilen iki açıyı toplayalım. altmış iki ve elli beş dereceyi toplayalım. yedi, altı, beş daha on bir, yüz on yedi derece. Toplamları yüz seksen olacağı için yüz seksenden yüz on yediyi çıkarttığımız zaman ondan yedi çıkarsa üç, yediden bir çıkarsa altı, birden bir çıkarsa sıfır. Bizden istediği B A K açısı da altmış üç derece olarak gelecektir. üç numaralı sorumuz. Arkadaşlar burada soruları dikkatli okuyun. Verilenleri şeklin üzerinde dikkatli yazın. Ondan sonra zaten gelecek. Şöyle sorulmuş. R S P üçgeninde R S P açısı altmış beş. R S P altmış beş vermiş. R S kenarının uzunluğu R P kenarının uzunluğuna eşit. Şimdi R S kenarı ile R P kenarı birbirine eşit. Benden istediği açı P R S açısının ölçüsü. P R S yani şuradaki açının ölçüsünü bizden istiyor. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende olay şuydu. Tabandaki açılar, kenarların tabanlarındaki açılar birbirine eşit olacaktı. Burası altmış beş ise buradaki açım da altmış beş derece. O zaman şöyle devam ettireceğiz. R açısını bulurken üçgenin açıları toplamı yine yüz seksendi. O zaman altmış beş ile altmış beşi topluyorum. beş beş daha on, elde var bir, altı altı on iki, bir daha on üç, yüz otuz. Tamamı yani üçgenlerin açı ölçüleri toplamının tamamından yüz seksenden de yüz otuzu çıkartırım. sıfır, beş, buraya da sıfır gelecektir. Yani cevabımız arkadaşlar elli derece olacaktır.
Geçelim dört numaralı soruya. Şöyle söylemiş. Bir dörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı yüz kırk derece olduğuna göre diğer iki açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir dörtgen vermiş bize. Biz de şöyle çizelim. Şimdi herhangi iki tanesi, mesela şuradaki açıyla şuradaki açının toplamı yüz kırk ise diğer iki açısının ölçülerinin toplamını benden istemiş. O zaman şöyle, dörtgenlerin iç açı ölçüleri toplamı üç yüz altmış dereceydi. Bunların iki tanesinin toplamı yüz kırk ise o zaman üç yüz altmıştan yüz kırk dereceyi çıkartırım. sıfır, altıdan dört çıkarsa iki, üçten bir çıkarsa iki. Yani bizden istediği şuradaki iki açımızın toplamı iki yüz yirmi derece olarak gelir. beş numaraya bakalım. Uzunca soru vermişler arkadaşlar. Soru şöyle. Kareli kağıtta A B doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. Uç noktaları K, L, M, N ve P noktaları olacak şekilde doğru parçaları çiziliyor. Şimdi arkadaşlar birinci paragrafta tarifini vermiş. Bir tane A B doğru parçasını arkadaşlar vermiş. E, P, K, N, L, M ile arkadaşlar birleştirerek bir doğru parçası daha çizecek. Ama bir şey istiyor. Bakalım. Buna göre aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin uç noktaları sırasıyla A B'nin uç noktaları ile birleştirildiğinde bir paralel kenar elde edilir arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız olay şu: paralel kenar elde edeceğiz. Paralel kenar elde ederken de paralel kenarın özellikleri karşılıklı kenarları ne olacaktı arkadaşlar? Eşit olacaktı. O zaman şimdi A B arkadaşlar uzunluğunu şöyle ölçüyorduk. Bir tane üçgene tamamlayacağım. Şurası bir, iki, üç birim. Şurası da bir, iki, üç, dört birim. Şimdi bizim çizeceğimiz arkadaşlar diğer kenarında uzunluğu üçe dört olmak zorunda. Şimdi mesela P N doğru parçasını birleştirelim. P N yani şurası. Uzunluklarını sayalım. Bakalım arkadaşlar geliyor mu? Ee, aradığımız şey üçe dörtlüktü. Şöyle bir üçgene tamamladım. Şurasını da üçgene tamamladım. bir, iki, üç birim. bir, iki, üç, dört birim. Güzel. üçe dörtlüğü yakaladık. Şimdi yandaki kenarlarını da birleştirmem lazım. Karşılıklı kenarlar diyordu çünkü. Mesela B ile N'yi birleştirdim. A ile P'yi birleştirdim. O zaman bunun da uzunluklarına bakalım. Yine üçgene tamamlayacağım. bir, iki, üç birim. Şurası da bir birim. Şurası bir, iki, üç birim. Burası da bir birim. O zaman arkadaşlar paralel kenarın bütün özellikleri sağlandı. Karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel. Bizden istediği doğru parçası P N doğru parçası olacaktır. Devam ettirelim. altı numaralı soru arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim, net gözüksün.
Şimdi soru şu. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B E açısı on dokuz derece. Hemen yazalım. A B E yani şuradaki açı on dokuz derece olarak verilmiş. A D eşittir E C. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki kenarın uzunluğu ile E C kenarı birbirine eşit verilmiş. Bizden istediği şey E C D açısının ölçüsü. E C D yani şuradaki açının ölçüsünü bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar burada çok dikkatli olmasınız. Çok güzel bir soru sorulmuş. Dikdörtgenli olayımız şuydu. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani A D kenarı ile B C kenarı birbirine eşit. O zaman E C kenarında bunlara eşit veriyorsa şuradaki E C B üçgeni ikizkenar üçgen olacaktır. Şimdi şuraya dikkat edelim. Burada bir açımız var. B açısının tamamından bahsediyorum. doksan derece. Şuradaki küçük dilimini on dokuz vermiş. O zaman içte kalan açıyı doksandan on dokuzu çıkartarak bulabilirim. ondan dokuz çıktı bir, sekizden bir çıktı yedi. Yani şu içteki açımız yetmiş bir derece. İkizkenar üçgen çıktığı için dikkat edin, bakın E, C, B üçgeni ikizkenar. O zaman tabandaki açılar arkadaşlar eşit olacaktı. Şurası da yetmiş bir derece olmak zorunda. Güzel. Şimdi kaldığımız yerden devam ettireceğiz. E, B, C üçgeni. Şimdi üçgenin iki tane açısı belli ise üçüncüsünü bulabilirim. Bunu bulurken de iki açıyı toplarım. yüz seksenden çıkartırım. Yani yetmiş bir ile yetmiş biri topluyorum. bir bir daha iki, yedi yedi daha on dört. O zaman toplamları yüz seksendi. yüz seksenden de yüz kırk iki dereceyi çıkartalım. ondan iki çıktı sekiz. yediden dört çıktı üç. Şuraya arkadaşlar sıfır. Yani şuradaki açımız otuz sekiz derece oldu. Hala bitmedi soru. Şimdi arkadaşlar bitireceğiz. Bitirirken de şuradan buradaki büyük açının tamamını doksan vermiş. Bir dilimi arkadaşlar otuz sekiz. O zaman küçük, e, diğer dilimine giderken, şimdi bunlara tümler de deniyor arkadaşlar. Daha sonra yine öğreneceksiniz. Ölçüleri toplamı doksan derece olan açılar birbirinin tümleridir. O zaman şuraya giderken doksan dereceden en son işlemim otuz sekiz dereceyi çıkartırım. ondan sekiz çıktı iki, sekizden üç çıktı beş. Bizden istediği açının ölçüsü elli iki derece olarak karşımıza gelir. Arkadaşlar soru içinde soru var. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, çok iyi bir soru olmuş. Bu soruyu anlarsanız eğer arkadaşlarım konu sizin için tamamlanmış olur. Geçelim diğer sayfamıza.
Diğer sayfamızda yedi numaralı soru. Şimdi dörtgenlerin, üçgenlerin özellikleriyle ilgili bir soru. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Bir numara, eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. Arkadaşlar eşkenar üçgen bütün kenarları birbirine eşit ve bütün açıları birbirine eşit. O zaman her bir iç açısının ölçüsü altmış derece olarak gelir. Karenin bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Bildiğiniz kare arkadaşlar en özel dörtgenlerden. Bütün iç açıları doksan dereceydi ve bütün kenarları birbirine eşitti. Burası da arkadaşlar doğru. Tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. En fazla karıştırılan kısım. Arkadaşlar bakın eşkenar dörtgen bizim namı diğer baklavamız. Burada neydi? Karşılıklı açılar birbirine eşitti ama burada arkadaşlar hepsine eşit diyemezsiniz. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşitti. O zaman buradaki ifade yanlış. Üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla doksan derece olabilir demiş. E şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Biz geniş açılı üçgen diye bir şey biliyorduk. Mesela buradaki açıya yüz yirmi diyebiliyordum, yüz otuz diyebiliyordum, yüz kırk diyebiliyordum. O zaman en fazla üçgen ders, en fazla doksan derse arkadaşlar ifade yanlış verilmiş olur. Onun için sorunun cevabı da iki tane madde gelir. Yani arkadaşlar Bursa doğru seçenek olacaktır. sekize geçelim. Yine özelliklerle ilgili bir tane soru. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin genel özelliklerinden biri değildir? Eşkenar dörtgen. Yine baklava arkadaşlar. En fazla kalık karıştırılan kısım. En fazla karıştırılan dörtgen. Bakalım ne vermiş? Kenar uzunlukları birbirine eşittir. E zaten eşkenar dörtgen. O zaman kenar uzunlukları birbirine eşittir. Adana doğru. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Arkadaşlar bakın şuradaki kenarla şuradaki kenar birbirine paralel. Buradaki kenarla da buradaki kenar birbirine paralel. Bu da zaten özelliklerin içinde vardı. Yani Bursa doğru. İç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmıştır. Bütün dörtgenlerin iç açı ölçüleri toplamı üç yüz altmış. Bu da doğru. Bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşittir. Arkadaşlar sadece karşılıklı olan iç açıları birbirine eşitti. O zaman Ceyhan cevabımız olacaktır. Devam ettirelim. Bu sefer paralel kenara geçmiş. Aşağıdakilerden hangisi paralel kenarın genel özelliklerinden biri değildir? Hemen şöyle paralel kenarımızı çizelim. Arkadaşlar üstünden gidelim. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine eşit ifade doğru. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. E zaten ismi neydi? Paralel kenar. O zaman Bursa'da doğru. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani buradaki açıyla buradaki açı eşit. Buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit. O zaman arkadaşlar bu ifade de doğru.
Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi bunların köşegenlerini arkadaşlar çizip yine eşit olmadığını görebilirsiniz. Mesela şurasını çizdiniz, şurasını çizdiniz. Şu ilk çizdiğimiz arkadaşlar ikinci çizdiğimizden daha büyük oluyor. Onun için bunlara eşittir diyemeyiz. Yani cevabımız Denizli olarak bırakabiliriz. Evet. on numaralı soruya bakalım. Gerçekten on numara soru olmuş yine arkadaşlar. Soru şöyle. A B C D kare. A B E bir eşkenar üçgen. Şimdi bakın. A B E eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen. Bütün kenarları birbirine eşitti ve bunların iç açıları altmışar dereceydi. A B C D'de bir kare. E, karenin de arkadaşlar kenarları eşit. Buraya bir çizgi koydum. Burası da çizgi, burası da çizgi, burası da çizgi. Ve karenin bütün iç açıları doksan derece. Yani doksan, doksan, şuranın tamamını alayım. doksan, şuranın tamamı da doksan. İstediği açı E B C açısı. E B C. O zaman şurada arkadaşlar tamamı doksan derece. Şuradaki dilim altmış derece. Bu ölçüleri toplamları doksan olanlara tümler diyorduk biz. O zaman arkadaşlar istediği açıya giderken doksan dereceden altmış dereceyi çıkartırım. Benden istediği açının ölçüsünü otuz derece olarak bulurum. Güzel soruydu yine. Geçelim on bir numaralı soruya. Aşağıdakilerden hangisi köşegenleri her zaman dik kesişir? Hangisinin köşegenleri her zaman dik kesişir? Dikdörtgen arkadaşlar çizerek de yapabilirsiniz soruların üstünden. Dikdörtgen değil, paralel kenar değil, yamuk değil. Bunun da cevabı kare olacak. Kare olarak arkadaşlar gelecekti. Direkt e, özelliklerle ilgili bir soru bırakmış. on iki numara yine bu karışık arkadaşlar sorulardan bir tanesi diyebiliriz. Bakalım. Şekilde B C D noktaları doğrusal, C D E bir eşkenar üçgen arkadaşlar. Hemen bildiklerimizi yapalım. C D E eşkenar üçgen. Bu kenar, bu kenar, bu kenar eşit ve iç açıları hepsinin altmışar derecedir. Şimdi A B C üçgeninde iki tane açının ölçüsünü vermiş. Benden istediği yer A C E, yani şuradaki açının ölçüsünü benden istiyor. Şimdi A B C üçgenine geldim. Buradaki açımı bulabilirim. İki tane açısını vermiş. Üçüncüye gideceğim. O zaman yetmiş beş ile kırkı toplarım. beş, yedi, dört daha on bir, yüz on beş. Üçgenin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksendi. yüz seksenden de yüz on beşi çıkarttım. beş, yediden bir çıktı altı, sıfır. Yani şuradaki A C B açısına altmış beş derece kaldı. Şimdi artık soruyu bitireceğiz. Onu da şöyle bitirelim.
Burasının tamamına biz ne diyorduk? Doğru açı. İki tanesi belli. Üçüncüye giderken doğru açının ölçüsü yüz seksen derece olduğu için o zaman altmış beş ile altmışı toplarım. beş, altı, altı daha on iki. yüz seksen dereceden de yüz yirmi beş dereceyi çıkarttığımız zaman ondan beş çıktı beş, yediden iki çıktı beş, sıfır, elli beş derece olarak şuradaki arkadaşlar istediği açıyı bulabiliriz. Son sorumuzun cevabı da Ceyhan gelecektir. Arkadaşlar sorular, ee, biraz yeni nesil soru tarzında güzel sorular var. E, görmeniz gereken sorular var. E, sizlere tavsiyem bu sayfanın, e, boşunu arkadaşlarım çıkartın. Benimle beraber tekrar tekrar çözün arkadaşlar. Soruların hepsi güzel sorular. O zaman tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.